Çok kısa süre önce e, lansmanını yaptığımız e, Bordo Basketbol Kulübü'nün e, gelişmeleri hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye Basketbol ikinci Ligi'nden e, mücadele etme hakkını alarak e, hızlıca yapılanmamızı tamamla, tamamladık. E, bugün ilk hazırlık maçımıza e, çıkıyoruz İstanbul'da. E, takımımız şu an yolda. E, önümüzdeki hafta e, altı Kasım Pazartesi gününde ilk lig maçımıza çıkmış olacağız. Toplamda biz e, sekiz Ekim günü e, karar verdiğimiz bu şeyde daha bir ay olmadan takımı oluşturup lige sokabilme başarısını göstermiş bulunuyoruz. Bu noktada tabii ki e, tüm ekip olarak, yönetim kurulumuz olarak, e, staff olarak, teknik ekip olarak e, çok heyecanlı ve hummalı bir çalışma içerisine girmiştik. Ve bu süreçte de tabii ki e, bizim gücümüze e, güç katacak e, firmaların da desteğine ihtiyacımız vardı. Ve bu süreçte de e, Nev Sağlık Grubu bizlere bu çıktığımız önemli yolda ve e, hedeflerimiz doğrultusunda aynı yolda yürüme e, kararlılığını gösterdi. Bu noktada kendilerine teşekkür ediyoruz. Nev Sağlık Grubu, Nev Hastanesi e, Bandırma'da yaptığı yatırımdan sonra e, Bandırma'nın kulübü, Bandırma'nın yeni kulübü Bordo Basketbol Kulübü'ne destek olarak, e, forma göğüs sponsoru olarak, aynı zamanda sağlık sponsoru olarak e, önemli bir katkı sağladı. Kendilerine, kendilerine sizlerin huzurunda, şahsım adına, kulübüm adına teşekkürlerimi sunuyorum. Kulübümüze kattıkları değerden, değerden ötürü ayrıca teşekkür ediyorum. Umarım bu yıl hepimiz için iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu hepimizin hedeflerimize ulaştığımız ve önümüzdeki yılda bir üst ligde yine hep birlikte hareket ettiğimiz bir yıl olur. Önümüzdeki yılın planları daha da e, iddialı, daha da iyi olacak. Bundan e, hiç şüphem yok. E, bu yılda da e, kısa zamanda aldığımız yol aslında gelecek yılların, gelecek başarılı yılların habercisi olacaktır diye düşünüyorum. E, bir kez daha Nev Hastanelerine, Nev, Nev Sağlık Grubu'na teşekkür ediyorum.